Güzel diyetleme tarifi söyleyeceğim. Bir dakika. Şimdi elimde ya tablet. Hemen şu tane şimdi malzemeleri söyleyeceğim. Bir adet şeker, bir adet su, bir adet limon, bir adet kaşık. Bu arada ben denemek için tek bu bardağı aldım. Bardağı derken oyuncak bardağı denemek için. Şimdi ben bu suyu buraya koyacağım çünkü tablet varken yapamıyorum. 1, 2, 3 ve 3. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar su doldurdum. Bir dakika, kamerası oldu. Ne oluyor? Açıldı. Şu kadar su doldurdum ben. Şuraya kadar doldurdum. Şimdi bir adet limon. Sıkıyorum.
Yenge koydun mu?
Bir dakika, koyup geleceğim. 1, 2, 3 ve 3. Arkadaşlar evet, limonumuzu da sıktık. Şimdi küçücük şeker dökeceğiz. Bakın açayım bir. Küçücük şu kadarcık dökeceğiz. Çok değil. Şöyle bir şey alacağız. Şu kadar. Bunu bunun için boşaltacağız ve karıştıracağız arkadaşlar. Ve sonuç böyle oldu. Şimdi içeceğim. Bakalım nasıl tadı. Arkadaşlar sade bir tadı var ama güzel. Vallahi çok güzel. Siz de denemeniz gerekiyor bu tarifi. Kaydedin. Öptüm. Bay bay.